Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle bir geçelim, ondan sonra. Gelmedi mi sana kimse? Gelmedi.
Gökçe bak Gökçe.
Gökçe bir selam versene.
Hadi selam ver.
Gökçe selam verir misin bir? Böyle yapsana. Böyle yap. Böyle yap. Hadi.
Ben tutayım istersen. Biraz geriye alalım.
Sevgili meslektaşlarım, bugün Türk halkının sevgi ve güvenini kazanmış demokratik hukuk devletinin Atatürk ilke ve inkılaplarının laik cumhuriyetinin teminatı olan Türk Polis Teşkilatı'nın 179. Kuruluş Yıl Dönümünü sizlerle birlikte kutlamaktan büyük gurur ve mutluluk duyduğumuzu belirterek hepinize hoş geldiniz diyor, en içten duygularla sizleri selamlıyorum. Maziyi geride bırakmış olan teşkilatımız Türkiye sınırları içerisinde değil, dünyada da saygın bir teşkilat olarak yerini almış olmasının haklı gururunu taşımaktadır. Türk polisi, çağdaş ülkelerin kullandığı araç, gereç ve yöntemleri kullanmaya kendine amaç edinmiş, dünyada ortaya çıkan gelişmelere paralel olarak milletimizin değişen beklentilerine cevap vermek için sürekli kendini yenilemektedir. Emniyet Teşkilatı toplumda huzuru ve düzeni sağlama, vatandaşın can ve mal güvenliğini koruma, kanunun hakimiyetini ve devletin otoritesini sağlama gibi çok önemli hayati görevleri üstlenmiştir. Türk polisi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, insan haklarına saygılı, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletinin önemli bir kurumu olmanın gururunu ve bilinci içerisinde görevini en iyi şekilde yerine getirmeye devam edecektir. Polisin olayları önlemesinde, suçların yakalanabilmesinde halk desteğinin çok önemli olduğunu, aynı zamanda polis vatandaş diyaloğunun ne kadar iyi olursa başarının o denli yüksek olacağının bilincindeyiz. Bu nedenle kendi huzuru ve dolayısıyla hepimizin huzuru için halkımızın polisine güvenmeli ve yardımını esirgememelidir. Daha güzel günler için polis vatandaş el ele olmalıdır. Teşkilatımızın 179. Kuruluş Yıl Dönümü tüm yurtta olduğu gibi ilçemizde de büyük bir coşkuyla, etkinliklerle hep birlikte gururla kutlamanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu vesileyle devletimizin ve milletimizin selameti uğruna hayatını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor, emekli ve gazilerimizle halen görevleri başında olan mensuplarımıza ve ailelerine sağlık, mutluluk ve başarılar diliyor. Sizleri tekrardan İlçe Emniyet Müdürümüz adına en derin sevgilerimle selamlıyorum. Arz ederim.